Sizin ofiste toplanacağız yarın. Herkes bir gelsin, biz de Yalçın'la işte süreci anlatalım diye. Sonra da hastaneye gideceğiz, kanlarımızı vereceğiz.
Biz vereceğiz, sen vermeyeceksin Ali.
Anlamadım.
Olmaz.
Niye ben veremiyorum ya? Yani siz tam vereceksiniz de uymayabilir. Ben de vereyim şimdiden, bakalım hangimizinki uyarsa vereceğiz işte.
Tamam işte dediğin gibi biz verelim, eğer tutmazsa bakarız.
Niye zaman kaybediyoruz? Ben anlamıyorum. Allah Allah. Ya biz eğer sizinkilerden biri uymazsa dışarıdan dönör bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. O yüzden benim de vermem gerekiyor ya.
Ben varım Alya.
Evet tamam.
Kaya var, Şahin var, Erol var, İhtiyar var, Kadir var, gerekirse dayım var.
Ve uymayabilir.
Alya sen annesin. Tamam mı?
Ne alakası var? Siz ne kadar çok insan verirse versin hiçbirinizin uymayabilir. Ve ben de vermek zorundayım.
Ön...
Çünkü vakit kaybetmememiz lazım. Yarın ben de vereceğim.
Önce biz bir verelim, eğer olmazsa bakarız. Tutmazsa eğer o zaman konuşuruz.
Of. Şurada oturan da kabahat.